Şu an sıyırıyoruz. Kalmadı boya.
Biraz sulandırıyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Biraz.
Daha önce kullandığımız ama yapmadığımız bir duvarımız vardı. Doğal olarak o sürede boya biraz koyulaşmış. Onu sulandırıyoruz şimdi.
Evet.
Normalde bu kadar tabii pis kullanmamanızı da tavsiye ederim de şöyle Koçtaş'tan biz boya setini aldık. kırk dokuz lira ile altmış dokuz lira arasında iki farklı size imkan sunulmuş. İçinde temizleme fırçası, rulosu, kestirme fırçası ve poşet, temizlik poşeti bile çıkıyor. Aslında boya yapmak için ideal bir sistem. Başka bir şeye de ihtiyacınız yok. Bizim kullandığımız boya
Marshall'ın e, aldık. Çakıl taşı.
çakıl taşı rengi. Açıkçası çok beğendik. Pazar aktivitesi için bence keyifli etkinlik diyebilirim. Bizim duvarımız da bayağı kirlenmiş, bakar mısınız? Biraz yaklaştırayım. Gri'nin en en açık rengi diyebiliriz. Çakıl taşı. Duvarın rengi bizim beyaz. Bunun üzerine de ilk katta bile kapatabilir. Su bazlı.
Bu da silikonlu. Yani silikonlu olunca silebiliyorsun bir bezle.
Silikonlu. Özellikle bu şekilde seçtik ki bir daha herhangi bir durumda.
Kolay silinebilsin.
Yıllar sonra. İşte o zamanlarımızda boyaya gitsek ya. Yok. Yine gerçekten boya yapmak zor da. Çünkü şu boyumuzun yetişmediği yerlere merdiven ya da Vileda'nın sopasıyla biz işlem yapacağız. Ama boyacıların işte bir günde iki günde işlerini bitirmesi ve hiç dinlenmeden devam etmeleri yorucu yani. Kol kası gerektirir. Haksızlık etmeyelim şimdi.
Neye utandın?
Bu bantlardan içeriye sızıyor mu peki?
Sızmıyor. Ağzını iyi kapatırsan. Bu arada çakıl taşı rengi de güzel oldu.
Çok çok açık bir grimsi ve yeşil tonları da var sanki.
Her hafta bir duvar boyasak hem bir aktivite hem hobi gibi olur yani.
Tehlikeli o çok. Bir şeyin yok değil mi?
Hı?
Ben çok beğendim. Sen rahat olabilirsin, ben varım. Bilerek başladık bu arada. Yani boyanın yetmeyeceğini tahmin ederek başladık. Sonuna kadar geldik. Çok az bir kısım kaldı.
Mesela şimdi bir tane bira açsak güzel olmaz mı? Atıyorum şu an ben senin evinde boyacı olsaydım bira içmene izin vermezdim mesela.
Değil mi? İyice sıyıralım. Bir gram bile kalmadı. Olan tek şey Marshall çakıl taşı renginde iki buçuk litrenin aşağısında boya yok. Yok, gerçekten merak ediyorum ya. Ne yapacağız? İki buçuk litre kalacağız, saklayacağız o zaman. Benim yine boyum buralara yetmiyor.
Bir şey olmaz, çıkar çıkar.
Şu köşeleri bantladığında gönül rahatlığıyla fırçaları aslında vurabiliyorsun. Bir önceki boya denememizde açıkçası ilk denememde bayağı <laughs> iz bırakmışım. Ha, burada çok var. Şu kolon tarafındaki kısım kaldı, üst taraf. Yeter yani, finali görürüz. En son köşe bantlarını söküyoruz arkadaşlar.
Kazımam gerekecek çünkü kurumuşlar.
Biz setin içerisinden çıkan poşeti bir öncekinde kullandığımız için tabii etrafa birazcık bulaştırdık. Temizlik şart. Finalde tertemiz bir duvar görüyoruz. İçimize sine sine evimizin duvarını boyadık. Boyamız da ucu ucuna yetti. Hafta sonu yasaklarında kendimizi eğlendirecek bir aktiviteyi daha sonlandırdık. Şimdi sıra sizde.